Ay ben altıma mı işedim? Aha. Ne alaka benim göbeğimden geldi bu su? Hii! Uyan uyan uyan!
Aa, ne oldu? Ay.
Lan! Hamileymişim ya ben. Çoktan. Ne?
Aa. Evet. Gerçekten şimdi şey oldu. Hemen beni hastaneye götür çabuk. Tamam gel.
Ağrın sancın var mı bari?
Evet.
Lan. Oo, hadi gidelim.
E ne yapayım? Aa. Hadi gel gidelim. Gel şuraya ya. Şimdi ben seni kucağıma mı taşıyacağım ya? Neyse hadi taşıyacaksın, ne yapayım?
Ne kadar ağırmışsın be sen. Lan hemşire hemşire karım hamile hadi. Hadi onu doğurun hadi gelin.
Nasıl ya? Ee, iki dakika yanımıza gelir misiniz? Oh.
Ben mi?
Evet. Hmm, bakalım. Evet galiba hamile. Tam o zaman biz size yani yatağa alalım. Zaten yan kapıda var yani.
Peki e, sezaryen mi doğuracak yoksa normal mi?
Ee, sezaryen olacak.
Peki. Acaba cinsiyeti nedir? Ya karı çoktan hamile. Biz bilmiyoruz ya. Rezillik ya.
Ay galiba burası senin için yapıldı.
Aynen aynen rahatım ben. Hadi lan hemşire doğurun.
Tamam bir dakika. Bir bilgisayardan bakalım yani. Hadi koyalım bilgisayarların şeylerimizi.
Ee, bayağı uzun sürecek ee, bu. Bayağı sancılar yükleyeceğiz karınıza.
<laughs> Ya inşallah bir şey olmaz. Tutuyorum elini, tamam mı? Tam bırak bırak gerek yok. Ay, İnşallah bir şey olmaz.
Evet, ilk önce göbeğinizi açın.
Tabii ki de açıyorum. Açtım.
Ee, bıçağı verin.
Ay bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Şaka şaka, ilk önce bıçakla baş, başlamayacağız. İlk önce sancı size vereceğiz. Yani ağrı. Bilgisayardan ağrı verin lütfen.
Tabii ki.
Aa, çok acıyor.
Ay karıcığım. Ay canım.
Bir tane daha verelim.
Çok acıyor.
Geçecek, geçecek. Sen uyumaya çalış hadi.
Bayılsın beni ya, olmaz mı? Ee, olur.
Bayıltarak mı olsun? O zaman iğneyi, iğneyle bayıltacağız onu.
Hadi bayıltın artık. Tamam, alalım.
Tabii böyle bir şey olacak. Onu bayıltırken yaş damlayacak gözünden.
Ha tamam. Galiba telefonunuzdan mesaj geldi. E, boş ver. Şimdi. Şimdi siz galiba vuracaksınız. Ben de şöyle bir şekilde. Ha. Ay.
Lan karımın yanında neden yatıyorsun?
E, pardon, <laughs> yanlışlıkla oldu yani. Aa.
Evet, yaşını silelim.
Ben silerim.
<laughs> Tamam, silin.
Ee, peçete gibi bir şey yok mu? Hemen getiriyorum.
Hadi artık getirin.
E, tabii ki de getirdim. Alın lütfen. Ay. Al, sildim. Alabilirsin. Teşekkür ederiz. Şimdi bunu şuraya koyayım. Evet, siz yerinize oturun. İsteyebilirsiniz.
İğneyi yerine koyabilirsiniz.
Tabii ki de şöyle koyalım. Evet. Şimdi
Bayıltarak sancı vereceğiz yine.
evet, şu an sancı vereceğiz. Hemen sen bilgisayarın oraya gidebilirsin.
Şu an yüz, yüz kaç vereyim ben?
Ee, evet, evet altmış iyidir.
altmış vereyim mi? Veriyorum. Şu an acı hissetmiyor değil mi?
Hayır, hayır. Evet, hissetmiyor şu anda. Ha, tamam o zaman. Ay, hadi artık hızlı ol. Aynen ya.
Tamam. Şimdi
Evet, şimdi.
şimdi bıçakla çok azıcık yuvarlak bir şey deleceğiz. Elimizle açacağız.
Ve sonra bebek çıkacak ama hemen çıkmayacak. İlk önce makas alacağız ve
Serum yapacağız ilk önce.
evet, serum yapacağız.
O yüzden uyuyun siz. Bu işlemleri yarın yapacağız.
Evet. Şimdi biz de oturalım.
Neyse bari ben de yatayım.
Ah, sabah olmuş. Hadi gel.
Uyandır oğlum bir beyefendiyi.
Ben kıza bakayım.
Beyefendi!
Ah.
Deli misiniz lan siz?
Öyle deme ya.
Ay sinirim bozdu. Nem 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 nem. Aa, böyle bir kalkış şekli olur mu ya?
Ay ben öyle kalkıyorum. Sen karışma.
Şimdi kalp atışlarına bakacağız. Kalbi atmıyor.
Ne? Atmıyor mu?
Çocuk gelmiş olabilir.
Ha, ben öldü sandım. Öyle değil mi?
Bıçağı getirin lütfen.
Tabii ki.
Ay karımı kesecekler.
Böyle hamburger gibi kesmeyeceğiz ama. Evet. Şimdi al sen yap istersen.
Yuvarlak sadece keseceğim ama burada ayıltmam lazım. Lütfen uyandırın onu. Canım karıcığım.
Ee, lütfen uyanın. Uyanın. Ee, doğru ya, bilgisayardan yapman lazım.
Ay sabah mı olmuş kocacığım?
Ay canım.
Şimdi bana ne yapacaklar? Beni neden uyandırdınız?
Ee,
Elindeki ne senin?
öyle değil canım. Yani biz sizi ayılttığımız için acımayacak. Yani ayılttık, çok acımayacak.
Yalan malan söylüyorsun.
Vallahi billahi. Neyse.
Neden yalan söylüyorsun? Acıyacağını söyle, gözünü kapatsın, el, el ele tutuşsunlar.
Şimdi biraz acıyacak ama çok da acıyabilir. Bazıları da çok acıyor, bazıları da az acıyor. Yani size böyle diyeyim. Siz el ele tutuşun, gözünü kapatsan ve hemşire hanım da seni tutsun. Ve ben de kesmeyi başlayayım. Yani yani konuşamadım. Ben de sizin göbeğinizi yuvarlak bir şekilde keseyim.
Tamam, ver elini.
Daha lan. Sen nasıl keseceksin benim kar karımı? Keseceğim. Neyse.
Bitti.
Aa, karnım çok acıdı.
Bütün kanlar içeride.
Alın silin.
Tamam, şimdi e, çocuğu almak için makas lazım. Lan.
Evet, şimdi ama makas için ışıkları açmamız lazım. Yoksa yani göremeyebiliriz de. Yani. Evet, hemen şuradan.
Aa! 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 Aa!
Bitti bitti bitti. Tamam, çok az kaldı.
Şimdi serum yapacağız çocuğun gelmesi için.
Ha. Serum burada. Şimdi serumu dolduracağız. Hemen kapatalım ışığı. Ne? Ay. Allah Celle Celaluhu. Ay. Lütfen. Verin, ben koyarım onu yerine.
Serum için kanınızı almamız lazım.
Ay, kanımı mı alacaksınız?
Sizin değil, kocanızın. Yani kocanıza iğne yapacağız. Kanı çekeceğiz. Size vereceğiz o kanı. Çünkü bayağı kanınız akmış.
Ah, ben karım için bunu yapabilirim.
İğne.
Tabii ki. Hemen. Yok, bu değil, bu değil. Ha, burada. Alabilirsiniz.
Bunu da al.
Hemen alayım. Evet.
Evet. Kolumuzu getirin.
Alın. Şimdi siz isterseniz yapın.
Yok zaten benim acımaz.
Ha.
Tamam. Şimdi o kana kanım şey verin.
Bir dakika, bir dakika. Ah, tamam, bu kadar kan yeterli.
Serumu takın.
İki de. Ah. Şimdi bu kanı onun içine doldurmamız lazım.
Tamam, şimdi e, yukarı koy. Yukarıdan akacak. Tamam. Elinizi getirin hanımefendi.
Ah, ah, burada.
Şiş şiş. Ay, serumu verin onun eline.
Serum tabii ki de. Ay. Ay. <laughs> Ben alabilirim. Sorun yok.
Tamam, şimdi kolunuza sizin kan geliyor.
Tamam.
Sen de çocuğu aramaya başla.
Tabii ki de. İlk önce bir şey iğneyi koyayım yerine. Bir dakika koyayım. Ay koyamadım ya. Ha. Bu ışığı da kapatalım.
Işığı açasın. Çocuğu arayacaksın ya.
Ha doğru. Tamam.
Çocuk nerede görebiliyor musun?
Ee, biraz çıkıyor.
Aha, kafası çıktı bile. Saçı görünüyor. Lan çocuğum çekilin lan, ben de göreceğim. Ay, kafası yerim onu.
Hmm.
Ama kanlı o. Peçete yok mu?
Tabii ki de alabilirsiniz. Ay.
Neden buraya kustunuz ya?
Ben bunu boşaltırım. Oh neyse, o boşaltırken ben de. <gasps> Oy benim canım kuzum benim. Canım kuzum. Neyse.
Ama çıkması biraz acıyacak. Hatta bayağı acıyacak.
Ee, bayıltmadınız mı?
Hayır, şu an yatmaya çalışıyor.
Evet. Allah. Neyse.
Karıcığım acıyacak mı?
Boşalttık. Acıyacak mıymış?
Yok yok yok, hiç acımayacak. Hiç acımayacak.
Evet, hiç acımayacak.
Makası, makasla çocuğun ayaklarını da getirin.
Tamam. E, makas kullanmayalım bence. Yani bıçak daha iyi olur.
Peki. Yanlışlıkla çocuğa şey yapma ama.
Tabii ki de. Alabilirsiniz.
Ah! Oh! Bir şey oldu mu? Ah!
Acımayacak, acımayacak. Biraz acıdı ama acımayacak.
Nefes al, nefes ver.
Bitti. Çocuğun göbeği de çıktı.
Hoppala.
Ama çocuk kanlı, lütfen silin.
Ama <laughs> neyse tamam, verebilirsin.
Ay aslanım paşam!
Paşam dedim üstte yani kız.
Kız mı?
Aha.
Lütfen yoğun bakıma, ay yoğun bakım ne ya? Dinlenme tarafına alın. Siz şimdilik çocuğu göremeyeceksiniz. Biz çocuğa kıyafet giydireceğiz.
Böyle kalsa olmaz mı yani?
Hayır, kıyafet giydirmemiz lazım ona göre.
Ha, tamam o zaman. Ama annesi görebilir. Tamam, sen kıyafetleri getir.
Anne, anneciğim, canım içi.
Ay benim çocuğum.
Dikiş atacağız, o yüzden lütfen alalım artık çocuğu.
Aşkım.
Çocuğu giydireceğiz çünkü.
E, tabii ki de alabilirsiniz. Gerçekten yardım ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ah, kocanız biraz cinnet çıkarttı da neyse.
Tamam, sen eşya getir. Ben de bunları koyayım. Ay gerçekten çok teşekkür ederim ya. Ne kadar teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Abi dur, daha dikiş atacağız. Kanlar gidecek. Lütfen yatın.
Tabii ki de.
Artık serumu çıkartabiliriz.
Ee, ilk önce şey yapın bence.
Çocuğu giydirdin mi?
Tamam bir dakika. Tamam, çocuğumuzu galiba bin dakika sonra <laughs> giydirecek. Neyse tamam oldu.
Tamam, şimdi annesinin yanına koyabilirsiniz. Kızım canım hayatım. Ben bugünü bekliyordum. Baba oldum. Ben baba oldum. Ben baba oldum. Ben baba oldum. Tamam. Tamam, annenin yanına geç. Aslanım. Biz de şimdi annesini dikiş atmak için babasının eline ee, geçmesi lazım çocuğun. Hadi verin bana kızımı.
Hay bu bah dedi bana. Tamam şimdi. Tamam şimdi. Dikiş atılacak. Çok acıyacak.
Ee, lütfen bıçağı yerine koy. Tamam, başlıyoruz.
Aa! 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 Aa!
Tamam, çok az kaldı.
Aa! Aa!
Nefes alın verin.
Aa! Aa!
Tamam, bitti. Ah, çok acıyor. Of.
Geçecek o. Siz şimdi evde bayağı bir dinle, dinlen, dinleneceksiniz. <laughs> Dinlen, dinleneceksiniz.
Ee,
Salak mısın? Burada kalacak. Ay pardon ya, bugün burada kalacaklar değil mi? Neyse ya, bütün eşyaları darmadağınık ettik. Lütfen serumu çıkartalım.
ay, daha serum var mı ya? Ay, benim canım karıcığım. Ay, ay.
Sadece serumu çıkartacağım. Lan neden karımın yanında yatıyorsun?
Ay. Telefon çalıyor. Hemen bakalım. Alo. Ee, e, şu anda yapamayız. Yani çok pardon da gerçekten yapamayız. Şu anda başka bir doğum şeyindeyiz. Evet, yapamayız. Biraz sonra görüşürüz. Siz e, böyle diye şey yaparsanız olur. Tamam. Hadi bay bay. Şunu da koyayım. Koyamadım. Ha, koydum. Tamam. Evet, işi artık kapatalım. Ve bunu da yerine koyacağız.
Şimdilik daha iyi hissedemiyor, hissediyorsunuz değil mi kendinizi?
Ee, evet, biraz hissediyorum. Ama iyiyim yani. Neyse, tamam o zaman biz de şey yapalım. Ee, burasını bir toparlayalım. Aslında burası yani iyi. Biraz daha kalp atışlarınıza bakacağız.
Gayet iyi atıyor. Doğum çok başarılı oldu. Allah analı babalı büyütsün.
Ay, çok teşekkür ederiz. Maşallah.
Şimdi siz kendiniz takılın. Biz de çocuğun şeylerine bakacağız. Kalp atışlarına.
Ee, tamam.
Şimdi o çocuk olduğu için aletle bakamayacağım. Elimle bakacağım.
Vallahi çok iyi atıyor <laughs> canım benim ya.
Oy, yarasın bebeğime.
Şimdi e, yarın dikişleri çıkaracağız. Anne, vallahi karınız çok iyi olacak.
Vallahi çok teşekkür ederiz yardım ettiğiniz için.
Bir şey değil tabii ki de. Şimdi biz gidelim. Hadi gel.
Tamam. Aa. Neyse. Geçecek. Geçecek ya.
Dikişleri biraz sonra da çıkarabilirsin. Ne zaman çıkaralım?
Ee, bilmiyorum vallahi yani. Ben, ben bilmiyorum. Neyse.
Şimdi çıkaralım ya. Ben şimdi yarın acı çekmeyeyim.
Tamam. Oy. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ee, yarın mutlaka e, şey ben size krem yazacağım ve mutlaka göbeğinizi sürün. Yani göbeğinizde bir şey olmaz sonra. Ee, tabii saçma bir şey ama sizin şey olduğu için neydi ya?
Tamam.
İşte göbeğinizden yaptık ya. O yüzden böyle krem süreceksiniz olacak.
Tamam.